Microsoft hesabınızda oturum açamıyor veya parolanızı sıfırlayamıyor musunuz? İki aşamalı doğrulama özelliği açık değilse hesabınızı şu şekilde kurtarabilirsiniz. A K M S Account Recovery adresine gidin. Kurtarmak istediğiniz hesabı girin. Unutmayın, hesabınızda bir yılı aşkın süredir oturum açmadıysanız bu hesaba bağlı e-posta ve dosyalar kurtarılamaz. İki yıl boyunca etkin olmayan hesapların süresi dolar. Erişiminiz olan bir e-posta adresini girin. Ardından CAPTCHA'yı girin. İleri'yi seçin. Girdiğiniz e-postaya bir kod göndeririz. Kodu girin ve doğrulayı seçin. Ardından kimliğinizi doğrulayabilmemiz için bilgilerinizi girin. Hesabınızı geri almak için şu ipuçlarından yararlanın. İlk ipucu, başlamadan önce hesabınızla ilgili bilgileri toplayın. Bu bilgiler arasında Outlook veya Hotmail hesaplarındaki kişiler ve konu satırlarının tam metinleri, Xbox hesaplarınıza bağlı konsolun donanım kimliği veya Skype hesaplarındaki Skype kimliğiniz ve kişi adları sayılabilir. İkinci ipucu, hesabı ne zaman oluşturduğunuzu ve en son ne zaman kullandığınızı hatırlamaya çalışın. Yaklaşık tarihler verebilirsiniz. Üçüncü ipucu, bu soruları sık kullandığınız cihazdan ve sık bulunduğunuz konumdan yanıtlayın. Ve son ipucu, olabildiğince çok bilgi girmeye çalışın. Tahmine dayalı bilgiler de girebilirsiniz. Verdiğiniz yanlış yanıtlar aleyhinize olmaz. Soruları yanıtladıktan sonra ileriyi seçin. Bilgileriniz gönderildi. Genellikle yirmi dört saat içinde yanıt veririz. İsteğiniz onaylanırsa parolanızı sıfırlamanız için bir bağlantı gönderilir. İsteğiniz onaylanmazsa e-posta yoluyla bilgilendirilirsiniz. Her gün en fazla iki kez hesabınızı kurtarmayı deneyebilirsiniz. Kimliğinizi doğrulamamıza yardımcı olacak bilgiler hatırlayabilirsiniz. Unutmayın, Microsoft, hesabınızın güvenliğini sağlamak için hesabınıza erişemez veya hesabınızı kurtarmanıza yardımcı olamaz. Siz hesabınızı kurtarana kadar kimse hesabınıza erişemez. Böylece bilgileriniz güvende kalır. Bu sürecin sonunda hesabınızı kurtaramazsanız account, Microsoft nokta com adresinden yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. Daha fazla yardıma mı ihtiyacınız var? Support, Microsoft nokta com account adresine gidin.